Modern İslam'ın dışında bir İslam'ı Allah dünyaya hakim etmez. Ben bunu anlatamıyorum. Nasıl olacak? İnsanlar neşeli olacak. İnsanlar rahat olacak. İnsanlar bunaltan bir sistemde İslam olmaz. Müzik olacak, eğlence olacak, tef olacak, darbuka olacak, gülecekler, koşacaklar, spor yapacaklar, demokrasi olacak, genç kızlar çiçek gibi giyinecek, genç delikanlılar filinta gibi giyinecek, beraber şarkı söyleyecekler, özgür olacaklar. Böyle bir İslam'ı dünyaya hakim eder Allah. Bunun dışında olmaz. Bunu unutsunlar. Ya onların anlattığı İslam cehennem, yani insan fıtratıyla taban tabana zıt. Yani İslam'ın fıtratı, bize sunduğu fıtrat, cennet fıtratıdır. Allah cennette gibi yaşamamızı istiyor dünyada. Ahirette de sadece sizin diyor.